Küçükken öpülünce geçen yaralar vardı dizlerde.
Bir hayal
Hemencecik geçmesinin sırrı çocuk gülüşlerindeydi belki de. Büyüdükçe, gördükçe, sevdikçe, çektikçe, değer biçtikçe, gittikçe, hayat yoğurup kattıkça içine şu kanamaya fırsat kollayıp kabuk bağlayan yaralar Ne denli derin olursa olsunlar, dayanabilmenin de sırrı var.
Bana yeniden söyle. Baka baka doyamadım, hem kokladım da. Sarhoşluğu geçmedi hala.
Dağlamayı öğrenmişizdir be, pansuman edebilmeyi de. Hala alıyorsak nefes, hala can bedendeyse, adına alışmak dense de, yaramızı sevmeyi öğrenmişizdir. Sevdaya sevdalı, aşka aşığız nihayetinde, demiş Bahar Önen.